MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Atina yönetiminin Ege'deki provokasyonlarına tepki gösterdi. S-300 hava savunma sistemi aracılığıyla radar kilidi atılması düşmanca bir muamele, ileri düzeyde bir provokasyondur dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 30 Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle yazılı açıklama yaptı. Bahçeli açıklamasında Yunanistan'ın Ege ve Akdeniz'deki provokasyonlarına değindi. Yunanistan'ın Akdeniz ve Ege'de milletimizin sabrını zorlaması, havada ve karada tacizlerini sıklaştırması esasen 100 yıllık kuyruk acısının, 100 yıldır yaşadıkları kabusun asimetrik bir yansımasıdır dedi. Doğu Akdeniz'de görev uçuşu yapan Türk jetlerine Girit Adası'na konuşlu S-300 hava savunma sistemi aracılığıyla radar kilidi atılması düşmanca bir muamele, ileri düzeyde bir provokasyondur ifadesini kullandı. Dileğim Yunan halkına musallat olan mevcut hükümetin aklını başına alması, çılgınlık peşinde koşmaktan acilen ve derhal vazgeçmesidir diyen Bahçeli, aksi halde ödeyecekleri bedelin 1922'nin 30 Ağustos'undan çok daha ağır olması kaçınılmaz bir hayat ve tarih gerçeği olarak tezahür edebilecektir sözlerine yer verdi.